An- nasıl yazılıyor bu? Abi Anonymous nasıl yazılıyor? Anon na, anon anon en anonymous user. Hah, yazdım. Bu değil. Yanlış yazdım. Ha, cheater, cheater. User nereden çıktı? Pardon. Abi mesela işte ben bu toplara niye giriyorum? Abi bu da toplamda dokuz mesaj. Bu da Toro galiba bu arada. Bilmiyorum kim olduğunu. yüz bit, elli bit, elli bit, elli, yüz bit, elli bit, yüz bit. Arada bir iki yüz elli var. Orada bir ufak anlaşmışız gibi. Yani toplamda yüz elli, iki yüz, üç yüz, üç yüz elli, e, dört yüz elli, beş yüz elli, altı yüz, sekiz yüz, iki yüz bit de buradan. Kaç etti? bin bit. Toplamda bin bit atmış abi kimse bu da. Bu kadar yani. <clears throat> Delikanlı gibi. Abi ben bu arada şey yapacağım. Ee, dedim ya kırıldım diye. Gerçekten kırıldım. Ee, mal varlığımı yayınlayacağım abi. Çok ciddiyim. Twitter'da mal varlığımı yayınlayacağım. Eren Minareci, e, on beş Kasım bin dokuz yüz seksen beş. Anne adım Fatma, baba adım İsmail. Ee, aileden kalma evde kalıyorum ki YouTube'dan beri aynı ev zaten biliyorsunuz. Arabam yok. İstediğiniz yere bakabilirsiniz. Ee, bankada bir beş haneli birikimim var. Minnak bir birikimim. Mi altın var. Yeni iPhone aldım, o geliyor. iPhone on üç. on yedi bin liralık kasam var. Şurada bir tane yayıncı rafım var. Köpeğim var abi. Ee, bu orijinal kurt. Robin orijinal Husky yirmi bin lira. O kadar, başka bir şey yok. <clears throat> Başka bir elbise dolabım var. Yeni çamaşır makinem var. Buzdolabım eski. Bu kadar. <clears throat> Bu kadar. Evimin yeri yamuk. <laughs> Gucci'ler değil abi. Bershka'cıyım ben. Bershka'nın köpeğiyim. Üstümde de görüyorsunuz zaten. Elbise dolabı bu arada dur. Elbise dolabına kıllanmayın. Elbise dolabını benim çok yakın olduğum abonelerimden biri gönderdi. Ba- burada mısın? Bari Açık burada mısın? O gönderdi abi. Ben açıklayacağım ya. Mal varlığımı açıklayacağım şeyde. Twitter'da. <clears throat> Çok uzun. Abi açıkladım işte az önce. Grim. O kadar bende yok. Ben de bu kadar abi, bitti. Ciddiyim, yok başka bir şey bu arada. Kasa bu arada söylediğim fiyatın üstüne bir de iki bin yetmiş süper eklemeniz lazım. O eksik kaldı. Yani çok isterdim ben de abi R X yedimle falan fotoğraf atayım ama yok ne yazık ki. Forumda Teasy kanıt gösterdi, suçsuz diye yazmış. Abi çok teşekkür ederim ya. Kim yazmış? Lordum mu yazmış onu? Yargıç. Yüce Yargıç Lordum mu yazmış? Kim yazmış onu abi? Çok teşekkürler. Kimse o beni aka çıkaran. Çok gariptir ki hiçbir şey yapmadan aklandım ben. Nasıl oldu onu da anlamadım. <clears throat> Ee, ilginç, hayatımda ilk defa başıma geliyor. Vallahi billahi hayatımda ilk defa başıma geliyor. Ben hayatımda ilk defa bir şey yapmadan aklandım. Güzel. Approved olayı komik değil. Approved olayı inanılmaz sinir bozucu ve aşağılayıcı bir şey. Ee, muhtemelen Jahrein bunun farkında değil abi. Umarım farkına varır. Ee, çok aşağılayıcı bir şey. Ben böyle aklıma geldikçe şey oluyorum. Böyle götüm kasılıyor. <clears throat> Ee, umarım farkına var- varır yaptığının. Umarım. Dank eder yani kafasını. Ekibin yeni üyesi mi? Yanlış anlama sakın. Neyi yanlış anlamayayım abi? <clears throat> Benim temize çıktığım, kendime açıkladığım tweet'e Jahrein'in approved basması mı? Ben yanlış anlarım onu. O bayağı aşağılayıcı bir şey. Yok yani onu bir bir ufak düşünseniz belki anlarsınız ama bir ufak düşünseniz.
Hani yani e, benim açımdan ne kadar aşağılayıcı bir şey olduğunu birazcık düşünseniz anlarsınız zaten. Bana fake bit atıp istatistikleri, istatistikleri şişirmesinler. Yapabileceğim hiçbir şey yok o konuda. Beni yanlış anladın. Ha okey abi, arada çok kaçıyor ya yazdıklarınız. Hepsini tek tek takip edemiyorum. Şey olabilir. Ee, kaçıyor olabilir. Sevda Demirel aklım. <laughs> Ne alaka şimdi? Yüzüme ne oldu? Abi neydi lan o? Scarlet Letter mıydı? Onunla alakalı bir şey miydi o ya? Ahlaksızlık yapınca onunla mı ortaya çıkıyordu? Şey var ya, Emma Stone'un filmi. Benimki de o abi. Yaptığım pislikler, yüzsüzlükler.
Yıllar sonra destek için geldim T A S selam.
Yıllar sonra des teşekkür ederim Tutucuğum, çok sağ ol. Hoş geldin tekrardan. <clears throat> Mehmet Fuat çok sağ ol abi yepyeni Prime'in için. Thank you.